Merhabalar efendim. Cuma namazının önemi. Allahu Teala Cuma gününü Müslümanlara mahsus kılmıştır. Cuma günü öğle vaktinde Cuma namazını kılmak Allahu Teala'nın emridir. Allahu Teala Cuma suresi sonundaki ayeti kerimede mealen buyurdu ki: Ey iman etmekle şereflenen kullarım, Cuma günü öğle ezanı okunduğu vakit hutbe dinlemek ve cuma namazı kılmak için camiye koşunuz. Alışverişi bırakınız. Cuma namazı ve hutbe size başka işlerinizden daha faydalıdır. Cuma namazı vakti girince alışveriş günahtır. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem çeşitli hadis-i şeriflerde buyurdular ki, bir Müslüman Cuma günü gusül abdesti alıp Cuma namazına giderse bir haftalık günahları affolur ve her adımı için sevap verilir. Cuma namazı kılmayanların kalplerini Allahu Teala mühürler, gafil olurlar. Günlerin en kıymetlisi Cuma'dır. Cuma günü bayram günlerinden ve aşure gününden daha kıymetlidir. Cuma dünyada ve cennette müminlerin bayramıdır. Bir kimse mani engel yok iken 3 cuma namazı kılmazsa Allahu Teala onun kalbini mühürler, yani iyilik yapmaz olur. Cuma namazından sonra bir an vardır ki mümin o anda ettiği dua reddolunmaz. Cuma namazından sonra 7 defa İhlas ve Muavvezeteyn, yani Kul huvallahu ahad, Kul auzu bi rabbil felak ve Kul auzu bi rabbin nas okuyanı Allahu Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur, muhafaza eder. Cuma günleri Yahudilere, pazar günleri Nasara'ya, Hristiyanlara verildiği gibi Cuma günü de Müslümanlara verildi. Bugün Müslümanlara hayır, bereket, iyilik vardır. Cuma günü yapılan ibadetlere başka günde yapılanların en az en az 2 katı sevap verilir. Cuma günü işlenen günahlara da 2 kat günah yazılır. Cuma günü ruhlar toplanır. Birbirleriyle tanışırlar. Kabirler ziyaret edilir. Bugün de kabir azabı durdurulur. Bazı alimlere göre müminin azabı artık başlamaz.
Kafirin cuma ve Ramazan'da yapılmamak üzere kıyamete kadar azabı sürer. Bugün ve gecesinde ölen müminler kabir azabı çekmez. Cehennem cuma günü çok sıcak olmaz. Adem aleyhisselam cuma günü yaratıldı. Cuma günü cennetten çıkarıldı. Cennettekiler Allahu Teala'yı cuma günleri göreceklerdir efendim. Fi amanillah. Hoşça kalınız.